İntramüsküler enjeksiyon yapmayı göstereceğim. Öncelikle enjeksiyon yapacağımız bölgeyi ayarlayacağız. Yani belirleyeceğiz. Ben kalçadan yapacağım enjeksiyonu. Öncelikle seçtiğimiz tarafı 4 eşit parçaya böleceğiz ve üst ve kalçanın en dışında kalan, yani kalçanın merkezine daha dışarıda olan bölgeyi seçiyoruz. Bunu seçtikten sonra antiseptik solüsyon sıktığımız bir pamuk alıyoruz. Bir tane de kuru pamuk alıyoruz. Kuru pamuğu yardımcı elimizin 3 ve 4. parmaklarının arasına koyuyoruz. Daha sonra bu antiseptik solüsyon döktüğümüz pamukla merkezden çevreye doğru o bölgeyi temizliyoruz. Temizledikten sonra bu yardımcı elimizle orayı gerdiriyoruz. Enjeksiyon yapacağımız bölgeyi gerdiriyoruz. Daha sonra tam dik enjeksiyon yapacağımız bölgeyi şu şekilde gerdiriyoruz. Gerdirdikten sonra enjektörle tam dik açıyla 90 derecelik açıyla şu şekilde giriyoruz. Ne çok hızlı ne çok yavaş şekilde. Orta derece hızlı olacak. Daha sonra yardımcı elimizle enjektörü böyle şu şekilde tutup şöyle kanama kontrolü yapıyoruz. Eğer kan gelirse ilacın içine şu uç kısmına doğru damarda olduğumuz anlamına geliyor ve oraya ilaç uygulayamayız ve direkt geri çıkıyoruz. Ve bu ilacı da kullanmıyoruz. Eğer kan gelmiyorsa zaten yavaş, çok yavaş da değil, çok hızlı da değil. Şu şekilde ilacımızı verip kuru pamuğumuzla da şu şekilde kapatıyoruz. Videoda intramüsküler enjeksiyon yapmayı göstereceğim. Öncelikle enjeksiyon yapacağımız bölgeyi ayarlayacağız. Yani belirleyeceğiz. Ben kalçadan yapacağım enjeksiyonu. Öncelikle seçtiğimiz tarafı 4 eşit parçaya böleceğiz ve üst ve kalçanın en dışında kalan, yani kalçanın merkezine daha dışarıda olan bölgeyi seçiyoruz. Bunu seçtikten sonra antiseptik solüsyon sıktığımız bir pamuk alıyoruz. Bir tane de kuru pamuk alıyoruz. Kuru pamuğu yardımcı elimizin 3 ve 4. parmaklarının arasına koyuyoruz. Daha sonra bu antiseptik solüsyon döktüğümüz pamukla merkezden çevreye doğru o bölgeyi temizliyoruz. Temizledikten sonra bu yardımcı elimizle orayı gerdiriyoruz. Enjeksiyon yapacağımız bölgeyi gerdiriyoruz. Daha sonra tam dik enjeksiyon yapacağımız bölgeyi şu şekilde gerdiriyoruz. Gerdirdikten sonra enjektörle tam dik açıyla 90 derecelik açıyla şu şekilde giriyoruz. Ne çok hızlı ne çok yavaş şekilde. Orta derece hızlı olacak. Daha sonra yardımcı elimizle enjektörü böyle şu şekilde tutup şöyle kanama kontrolü yapıyoruz. Eğer kan gelirse ilacın içine şu uç kısmına doğru damarda olduğumuz anlamına geliyor ve oraya ilaç uygulayamayız ve direkt geri çıkıyoruz. Ve bu ilacı da kullanmıyoruz. Eğer kan gelmiyorsa zaten yavaş, çok yavaş da değil, çok hızlı da değil. Şu şekilde ilacımızı verip kuru pamuğumuzla da şu şekilde kapatıyoruz.